Bize mi?
Evet.
Ya ne demek ya? Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi çatı katında inziva vakti, nerede aranacak aklının hakkı? Dinlemeliydim vaktinde aklı, seni unutmaya çalışmak da varmış maalesef. Bana bıraktıklarınla teselli avında, demek ki elleri boş dönmekte varmış. Bugünleri görmekte varmış. Yarın hatırımı sorsan ne olur? Bugün hevesimi kırdın bir kere. Gitme dememle kalsan ne olur? Gönlüm çoktan yola çıkmış bir kere. Yarın hatırımı sorsan ne olur? Bugün hevesimi kırdın bir kere. Gitme dememle kalsan ne olur? Gönlüm çoktan yola çıkmış bir kere. Yarın hatırımı sorsan ne olur? Bugün hevesimi kırdın bir kere. Gitme dememle kalsan ne olur? Gönlüm çoktan yola çıkmış bir kere. Şimdi çatı katında inziva vakti, nerede aranacak aklının hakkı? Dinlemeliydim vaktinde aklı, seni unutmaya çalışmak da varmış maalesef. Bana bıraktıklarınla teselli avında, demek ki elleri boş dönmekte varmış. Bugünleri görmekte varmış. Yarın hatırımı sorsan ne olur? Bugün hevesimi kırdın bir kere. Gitme dememle kalsan ne olur? Gönlüm çoktan yola çıkmış bir kere. Yarın hatırımı sorsan ne olur? Bugün hevesimi kırdın bir kere. Gitme dememle kalsan ne olur? Gönlüm çoktan yola çıkmış bir kere. Yarın hatırımı sorsan ne olur? Bugün hevesimi kırdın bir kere.
Gitme dememle kalsan ne olur? Gönlüm çoktan yola çıkmış bir kere. Yarın hatırımı sorsan ne olur?
Efendim bir Beyaz Show'un daha sonuna geldik. Çok teşekkür ediyoruz bu gece bizlerle beraber olduğunuz için. Yatacaklara Allah rahatlık versin. Kalacaklara iyi geceler diliyoruz. Haftaya Cuma Beyaz Show'da görüşmek üzere.
Gönlüm çoktan yola çıkmış bir kere.
Hoşçakalın.
Yarın hatırımı sorsan ne olur? Bugün hevesimi kırdım bir kere. Gitme dememle kalsan ne olur? Gönlüm çoktan
Yola çıkmış bir kere.